Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile güncelleme videosuyla karşınızdayım. Evet, 1.3 güncellemesinin detaylarını International TV'den izliyoruz. Koyarsam International TV'nin kanalı açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar yeni iki hayatta gelecekmiş 1.3 güncellemesiyle ve sanırsam bu 50 GB'lık güncelleme olabilir arkadaşlar. Yani benim gibi güncellemeyenler oynayamayacak bu oyunu. Buralara geçelim. Arkadaşlar şu güncelleme detayını 3-4 güne geliyor bu arada. Keskin nişancı oluyor. M24 gibi kısaca yani. Bir de planör geliyor arkadaşlar. Hakikaten. Bir de yapışabilen bomba var. Yani C4.
Arkadaşlar Mobile Legends izleyelim. Sponsor olsun bari. Arkadaşlar eğer bu 50 GB'lık güncelleme olursa oyun biter. Arkadaşlar şimdi kaç GB olacak bu 1.3 güncellemesi, ona bakalım hemen. Size tam hani bir şey söyleyeyim. Bakın şimdi bir dakika şimdi arkadaşlar. 1.3 gün dakika sil şunu. 1.3 güncellemesi PUBG kaç gigabyte? GB. Aa, bu 1.2 güncellemesi büyük ihtimalle 13 olacak. Sezon 18. Ha, evet arkadaşlar sezon 18. Ya 18. sezon 3 beta. Kaç gigabyte olacak ya? Ona ben merak ediyorum. Bak şu. Aga arkadaşlar size dediğim şey var ya arkadaşlar, ejderha güncellemesi geliyor.
Arkadaşlar size ne diyeyim? Mobil oyuncular battı bu arada PUBG konusunda. 50 GB'lık güncelleme ne? Ya sanki çok da gerekliydi ya. Alttan kuş gelmesi sanki çok da gerekliydi yani. Çok gerekli bir detaydı. Tamam yarabbim. Burada uçak patlıyor arkadaşlar. Ve siz suya düşüyor. Düşürüyor. Bu da Karakin haritası bu arada. Ama arkadaşlar bu şey sadece Karakin'in haritasına özel. Herhalde. Arkadaşlar benim yakın zaman telefondan biraz bir şeyler boşaltmam lazım. Yok lan, herhalde o şeydi. He. Neyse arkadaşlar ya, kısaca 50 GB güncelleme bizi girecek. Bunu öğrendiğimiz için videonun da bir sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.